Arkadaşlar CapCut yine yerinde durmamış, yine çok güzel bir özellikle karşımızda. Bu sefer ise Türkçe olan metni Türkçe olarak sese çevirmeyi başarmış. Hadi fazla uzatmadan yapılışına geçelim.
Arkadaşlar açılışta dinlediniz. CapCut gerçekten bayağı bir güzel iş çıkarmış. Yapay zeka ile Türkçe metni Türkçe seslendirmeye gayet güzel çevirdiğini söyleyebiliriz. Ayrıca bunun ücretsiz ve telefondan olması da bambaşka bir artı tabii ki de. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce de burada gördüğünüz gibi kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca yeni açtığım Shorts kanalı var. Burada da görmüş olduğunuz gibi onu da takip edebilirsiniz. Oraya da ara sıra özel içerikler atıyorum. Şimdi arkadaşlar ben hemen gösterecek olursam buradan CapCut'a giriyoruz. Sonrasında burada projemizi seçmemiz gerekiyor. Buradan ben hemen projemi seçiyorum. Ekleye basıyorum. Burada yapmamız gereken öncelikle arkadaşlar burada konuştuğumuzu yazmak. Fakat bunu illaki sizin sesinizle de yapmayabilirsiniz. Örneğin bunu tarih videolarında falan yapıyorlar. Herhangi bir tarih videosu çekiyorsanız veya başka bir video, burada kendi sesinizi de kullanmak istemiyorsunuz. Bunu altyazıyla yapabilirsiniz. Yani illa kendinizi gösterip bu şekilde yapmanıza gerek yok. O yüzden bence bu telefonla montaj yapanlar için gayet güzel bir özellik olmuş. Buradan metin kısmına basıyoruz ve metin ekleye basıyoruz. Maalesef bunu otomatik altyazı özelliğiyle yapmamışlar. Yani hiç metin eklemeden kendisi metin ekleyerek yapmamış. Kendimiz eklememiz gerekiyor. Ben şimdi metin eklemiştim. Hemen buradan yapıştıra basacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar videoda söylemediğim can alıcı bir nokta var. Metinlerinizi yazarken noktalama işaretlerine çok önem verin. Örneğin durakladığınız yerlere virgül veya nokta koymaya çok önem verin. Bu şekilde yaptığınızda ses tonlamasına kadar değişiyor ve çok daha iyi oluyor. Eğer böyle bir şey yapmazsanız CapCut ile oluşturulan ses takır takır gider ve çok güzel bir şey çıkmayabilir. Ben bu videoda maalesef bunu yapmayı unutmuşum. Kusuruma bakmayın. Şimdi hadi video devam etsin.
Burada hemen yukarı çıkacak olursak arkadaşlar CapCut yerinde duramıyor vesaire diyorum ben. Buradan arkadaşlar oka basalım. Sonra tekrardan altyazıya basalım. Burada metin okuma özelliği var. Buna bir kere basıyoruz arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Burada gördüğünüz gibi Amerikan olarak da var. Yani İngilizce de yapabiliyorsunuz. British de bu arada İngiltere İngilizcesi diyebiliyorum ben. Bu arada şu anda maalesef sadece erkek sesi var. Kadınlar için şu anda henüz bir ses yok. Ama ben inanıyorum ki bir 10-15 gün içerisinde kadın sesi de gelir. Sonuçta İngilizce için gelmiş. Büyük ihtimal Türkçe için de gelecektir. Fakat henüz hazır değildir büyük ihtimalle. Ben buradan kalın erkek sesine basıyorum.
Arkadaşlar CapCut yerinde durmuyor, yine yeni özellik gelmiş ve bu özellik
Hatta şöyle dinleteyim. Bu şekilde arkadaşlar buradan sonra tike basıyorum ve biraz metin okuma oluşturuluyor diye biraz burada bekletiyor bizi. Şu anda arkadaşlar benim oldu fakat bunu sesimle senkron hale getirmem gerekiyor. Bakalım şu anda öyle mi? Bir başlatalım.
Arkadaşlar CapCut yerinde
Gördüğünüz gibi sesimle senkron halde değil. Bunun için de arkadaşlar geri geliyorum. Tekrar geri geliyorum. Buradan sese basıyorum. Pardon, buraya basmıyorum. Geri gelelim. Bir tane daha geri gelelim. Buradan videomuza basıyoruz. Sonra biraz sağa kaydırıyoruz ve sesi çıkar var. Buna basabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda burada gördüğünüz gibi çıkarılan ses ve alt yazımdaki ses var. Bunları senkron hale getireceğim şimdi. Buradan biraz büyütüyorum.
Ve bunu buradan başlatıyorum. Tam da şu şekilde başlatabilirim. Şu anda büyük ihtimal olacaktır. Gördüğünüz gibi bayağı senkron ilerliyor. Buradan şimdi sesimi sileyim ve şöyle tekrardan dinleteyim size.
Arkadaşlar CapCut yerinde durmuyor, yine yeni özellik gelmiş ve bu özellik ise metin seslendirme özelliği. Yani siz Türkçe metin yazıyorsunuz ve bunu Türkçe olarak
Bu şekilde arkadaşlar gayet güzel olmuş. Buradan da arkadaşlar bitince işiniz 1080p yazan kısma basıyorsunuz. Buradan isterseniz 2K 4K çıkartabilirsiniz ve buradan FPS'inizi ayarlayabilirsiniz ve sağ üstten de çıkartma tuşuna bastığınız zaman videonuz dışa aktarılacaktır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada buraya kadar izlediyseniz çok sağ olun. CapCut gerçekten yine yeniden mükemmel bir özellik daha getirmeyi başardı. Her geçen gün kendini bayağı bir geliştiriyor. Bundan bir yıl sonrasını düşünemiyorum bile. Ve burada garip olan olay ise bunları tamamen ücretsiz olarak yapması. Tabii ki burada devreye biraz TikTok desteği de giriyor. Bu arada TikTok CapCut'ın sponsoru olması lazım. Yani TikTok destekli bir program. O yüzden de bu şekilde özellikler sık sık geliyor. Umarım TikTok desteği hiçbir zaman kapanmaz. Hatta yeni destekçileri çıkar ve çok daha iyi bir program haline gelir. Videoyu kapatmadan arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Benden bugünlük bu kadar da şimdilik hoşçakalın.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay.